Maltepe Belediyesi temizlik işçileri grevde olduğu için Altıntepe burası. Altıntepe'de çöp dağları aldı başını yürüdü gidiyor. Bu birincisi halk sağlığı açısından çok kötü. İkincisi çevre temizliği açısından kötü ve oldukça çirkin bir görüntü. Tabii ki grev yapan işçilerin haklarını elbette biliyoruz. Grev yaparken de biraz daha özenli olsalar iyi olacak. Çünkü bu gidişle sağlığımız da tehdit altında. Görmüş olduğunuz gibi Altıntepe Cihadiye Caddesi'ndeyiz. Çöp dağları almış yürümüş. Sadece bu konteyner değil, bütün konteynerler aynı şekilde. Görmek istiyorsanız hemen bir başka konteynere doğru gitmek istiyorum. Orası da aynı şekilde. Hiçbir şekilde çöp alınmıyor ve çöp dağları da büyümüş durumda. Buna bir an önce önlem alınmalı. Grevle ilgili her neyse haklar verilmeli ve bir an önce sözleşmeler yapılıp halkımız, toplumumuz bu çöp dağlarından kurtarılmalı diyoruz. Çünkü bu çok tehlikeli bir durum. Sağlığımız açısından. En azından kış mevsimindeyiz de kötü kokular yayılmıyor ortaya. Umarım bir an önce bu çözülmüş olur ve Maltepe'de kurtulmuş olur bu çöp sorunundan. Gördüğünüz gibi tıka basa dolu konteyner. Sadece bu iki örnek konteyner olduğu gibi diğer konteynerler de cadde boyu gezdim. Her yerde aynısı. Çok çirkin bir görüntü, çok sağlıksız bir görüntü. İnsanların bu şekilde çöp dağlarıyla yaşaması çok hoş değil. Tabii ki grev haktır. Emek mutlak surette önemlidir. Emeğe mutlak surette hepimiz önem vermeliyiz. Hiç kimsenin emeğini gasp etmemeliyiz. Ve hakkımızı aramamız gerekiyor. Ama hak ararken de birçok sorunu uzun süreli kimseye yaşatmamak gerekiyor. Bu konuda yetkililere sesleniyoruz. Bir an önce ne gerekiyorsa yapılmalı. Sözleşme bir an önce yapılmalı ve bu dağlardan, pislikten kurtulmalıyız.